Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl YouTube kana e, YouTube hesabımızda sizin hesabınızda diğer kanallara otomatik abone oluyorsa saçma bir şekilde nasıl o aboneliklerden çıkarız onu göstereceğim. İlk önce verdiğim linke giriyorsunuz. Buraya sağ tık yapıyorsunuz. İncele diyorsunuz. Buraya sağ üstten konsola tıklıyorsunuz. Sonra verdiğim diğer yazıyı alıyorsunuz. Kopyala yapıştır yapıyorsunuz buraya. Yaptıktan sonra buraya Enter'e basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi otomatik çıkıyor. Böyle iki saat tek tek uğraşmanıza gerek yok. Bu kadardı. Görüşmek üzere.